Mısır'da gerilim tırmanıyor. Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi yanlılarıyla karşıtlarının aynı anda başkent Kahire'de toplanması korkuttu. Karşıt gruplar arasında çatışma çıkmasından endişe ediliyor. Kentte güvenlik önlemleri de en üst seviyeye çıkarıldı. Cumhurbaşkanlığı sarayının önü beton bloklarla kapatıldı. Mursi karşıtları ise beton blokların kendilerini engellemeye yetmeyeceğini söylüyor. Geçen seferde aynı tuzağı kurdular. Akşam olunca Mursi yanlılarını sokağa çıkaracaklar. Onlar da önlerine ne gelirse yakıp yıkacak. Yine de ne olursa olsun bu bariyerler bizi durduramaz.
ما تبطلوش صوتكم.
Biz boş yere oy vermedik. Devrimin bizi birleştirmesini istedik. Sivil bir ülke istedik. Ama istediğimiz olmadı. O zaman bir daha oy vermek gerekirse gidin oy kullanın. Oyunuz boşa gitmesin.
نبقى ثورة وايد واحدة، ايد واحدة ضد مع المدنية، مع الحرية.
Geçtiğimiz günlerde Mursi yanlıları Tahrir Meydanı'nı mesken tutan Mursi karşıtlarına ateş açarak çadırlarını yıkmıştı. Öte yandan Cumhurbaşkanı ise tüm protesto gösterilerine rağmen 15 Aralık'ta referanduma gidileceğini belirtiyor.